Arkadaşlar x kare artı beş x artı üç eşittir sıfır denkleminin kökleri x bir ve x ikidir denmiş. Buna göre x birin karesi eksi beş x iki eksi sekiz işleminin sonucu kaçtır diye sorulmuş. Burada x bir ve x iki denklemin kökleri olduğuna göre denklemi sağlayacaktır. Yani mesela x yerine x biri koyduğunuz zaman denklem sağlanır. Yani x birin karesi artı beş x bir artı üç eşittir sıfırdır arkadaşlar. Bizim aradığımız ifadeyi de şuraya bir yazalım. Aradığımız ifade x birin karesi eksi beş x iki eksi sekiz. Şimdi burada x birin karesi yerine şu ifadeyi kullanırsak, bakın bunu şuradan karşıya attığınızda x birin karesi eşittir eksi beş x bir eksi üç. Yani siz şurada x birin karesi yerine eksi beş x bir eksi üç yazabilirsiniz. Devam ettim. Eksi beş x iki eksi sekiz dedim buraya da. Eşittir. Şimdi bakın şurada eksi beşler ortak olduğu için eksi beş parantezine aldım. Eksi beş parantezinde x bir artı x iki, geri kalan ifadeyi topladığınızda eksi on bir olacak. Şu arkadaşlar x bir artı x iki eksi b bölü a'dan bulunuyor. Denklemde eksi b bölü a nedir arkadaşlar? Eksi beş bölü bir. Yani bu ifademiz eksi beş olacak. Eksi beş çarpı eksi beş eksi on birden yirmi beş eksi on birden on dört olacak arkadaşlar.